Merhaba değerli izleyiciler, bir İ B M yayınına daha hoş geldiniz. Bugünkü sohbet konuğumuz Halil Şimşek hocamız. Halil Şimşek hocamızla daha önce niçin Risale okumalıyız ve nasıl Risale okumalıyız üzerine konuşmuştuk. Lahikaların Risale-i Nur Külliyatı üzerindeki yeri üzerine ayrı bir sohbet yapmıştık. Bugün yine Halil Şimşek hocamızla Risale-i Nur Külliyatı'nda geçen mahkeme müdafalarından konuşacağız. Müdafaların önemi, okuyanlara kazandırdıkları ve müdafaların külliyata dahil edilmelerinin hikmetleri nelerdir? Halil Şimşek hocamıza bunun üzerine konuşacağız. Önce Halil Şimşek hocamıza hoş geldiniz diyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Ee, Risale-i Nur'un çok önemli yönlerinden bir tanesi de, bölümlerinden bir tanesi de mahkeme müdafaları. Mahkeme müdafalarının Üstad, Nur talebeleri ve Risale-i Nur hizmeti açısından faydaları neler olmuştur? Bu konuyu da bizlere aydınlatabilir misiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim yaptığımız bu yayını hakkımızda ve izleyen insanlar hakkında hayırlara vesile eylesin inşallah.
Amin.
Şunu baştan tespit etmek lazım. Bediüzzaman bir hakikat adamıdır. Bediüzzaman'ın hayatı baştan sona hakikati savunmakla geçmiştir. Nur talebeleri başta üstadları olmak üzere diğer ağabeyler de görebilmek ve bu cesur mahkeme savunmalarını dinleyip hizmetteki şevk ve gayretlerini artırmak amacıyla ülkenin her yerinden o devrin şartlarında bin bir zorluğa, meşakkate katlanarak mahkemelere, mahkeme salonlarına saatler öncesinden akın etmişlerdir. Müdafaa mektupları tarihçe hayatta, layıkalarda ve şualarda geçmekte. Daha çok e, tarihçe hayatta geçmektedir. Risale-i Nur hizmeti bir şahsı manevi hizmetidir. Yani tüzel kişiliktir. Tarihçe hayat ise bu tüzel kişiliğin biyografisidir. Üstadın hizmetini ve davasını tanıtan bir eserdir. Burada sadece seksen yüz sayfa kadarı Üstadın Risale-i Nur'a girmemiş makale ve savunmalarından oluşmaktadır. Ve geri kalanı tamamen Üstadın davası ve Üstadın talebelerinin mahkemedeki müdafalarına yer verilmiştir. Mahkemeler, hani sorunuzda belirttiğiniz gibi adeta Risale-i Nur'ların anlatıldığı, savcıların da deyimiyle Risale-i Nur'ların propagandasının yapıldığı mekanlar, yerler haline gelmiştir. Üstadın talebelerinden e, bin dokuz yüz altmış dört altmış beş yıllarında e, genç, yeni mezun olmuş bir avukat o zaman. E, ondan dinlemiştim. İsmini şimdi deşifre etmek istemiyorum.
Dedi ki ben dedi e, Ege sahillerinde böyle deniz sahilinde bir ilçeye gittim dedi. beş yıllarında. Oradaki kardeşlere demiş ki burada Risale-i Nur, Bediüzzaman tanıtılıyor mu, biliniyor mu? Aman abi sus demişler, sen ne yapıyorsun ya? Demiş bunu tanıtmamız lazım bizim. E nasıl olacak? E demiş ben şimdi çarşıda şöyle esnafları, kahveleri dolaşırım. Siz arkadan demiş şeyi ararsınız, polisi. Yani azılı bir nurcu buraya geldi, propaganda yapıyor dersiniz. Beni de alır götürürler. Ertesi gün mahkemede ben savunma yaparım. Üstad kimdir? Hizmet nedir? Bediüzzaman'ın davası nedir? Risaleler nedir? Ben anlatırım. Siz de bu ilçenin eşrafı, ileri gelenlerini mahkeme salonuna getirirsiniz. Orada dinlerle anlatırız, duyururuz demiş. Ve aynen işte bir esnafa gidiyor, oradan bir mendil alıyor. Diyor kardeş diyor bak ezan okunuyor, namaz kılıyor musun? Namaz kılsan iyi olur. Öbür esnafa gidiyor, oradan işte bir, bir şeyler alıyor. Bak kardeş diyor yani namaz vakti geçmek üzere, namazını kıldın mı falan böyle. Kahveye gidiyor, kumar oynayan insanların yanında. Ya kardeş diyor yazık değil miydi? Bak saatlerdir burada oturuyorsun. Çoluk çocuğun parasını buna veriyorsun. Bak bundan vazgeç diyor. Tabii arkadan da polisler bakıyorlar. Hakikaten adam dükkan dükkan geziyor ve e, propaganda yapıyor. Alıyor götürüyorlar. Ertesi gün mahkemede böyle kravatlı, takım elbiseli gayet böyle hakimlere e, ben de sizin bir meslektaşınız, genç bir avukat olarak diyor yani e, Bediüzzaman'ı anlatayım, risaleleri anlatayım diyor. Oraya tabii o şehrin ileri gelenleri oraya davet edilmiş diyorlar. Allah Allah ya diyorlar bu Nurcu yani biz böyle bir ucube uzaydan gelmiş bir adam olarak biliyoruz. Ya bayağı bizim gibi adammış. Bak takım elbiseli, kravatlı, mod, hem de avukatmış diyorlar. Ya korkacak bir şey değilmiş ya, iyiymiş diyorlar. Tabii hemen e, oradaki hakimler hemen e, çıkın dışarı, kapıyı kapatın, oturum kapalı devam edecek mahkeme diyor. Bizzat kendisinden böyle e, dinlemiştim. Yani mahkemeler risalelerin anlatıldığı yerler haline geldiğini fark eden o savcılar hemen uzun müdafalar yapılmasını hemen yasaklıyorlar. Bediüzzaman ve talebelerine on dakika, yirmi dakika konuşacaksın kısıtlama getirmişlerdir. İşte müdafaa mektuplarını okurken bu yönüyle okunmalı ve bu boyut nazara verilmelidir. Bu yönüyle müdafalar Risale-i Nur'ları ve hizmetleri tanıtmaya yönelik bir propaganda vasıtasına dönüşmüştür. Özellikle e, belirtmem gerekir, İşaret-i İcaz e, eserinin sonuna konulan Mehmet Kayalar'ın o Diyarbakır müdafası çok önemli, müthiş bir e, örnektir. Yine Zübeyir abinin o mahkemedeki müdafaları, bu Afyon'daki e, müdafası.
Dolayısıyla üstadımızın da kendisi Risale-i Nur'un avukatı dediği Ahmet Feyzikul abinin e, müdafaları da e, bu şekilde okunur. Bir daha gözden geçilirse e, bizde bir dava şuuru yeniden uyanmış olur kanaatindeyim inşallah.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Mahkemelerdeki müdafaların risalelere alınmasının sebebi nedir? Bu müdafaların bizlere faydası nelerdir? Bunun üzerine de birkaç bizlere açıklamada bulunabilir misiniz?
Şimdi mahkeme müdafaları birer hukuk manifestosu gibidir. Yani altı bin küsür sayfa olan Risale-i Nur Külliyatı'nın üç bin küsür sayfası iman hakikatlarını bize ders verirken geri kalan üç bin küsür sayfası tarihçe hayat, layıka mektupları ve müdafalardan oluşmaktadır. üç bin sayfa. Şimdi tarihçe, layıkalar ve müdafalar baştan sona Kur'ani olan Risale-i Nur'un mesleğini, meşrebini ve haklılığını, hak bir dava olduğunu, sünnet-i seniye çizgisinde bir iman, Kur'an hizmeti olduğunu haykırıyor. Layıkaları ve müdafaları özellikle dikkate almamak veya bunlara, müdafalara e canım kullanım tarihi dolmuş düşüncesiyle bakmak asla doğru değildir. Risale-i Nur'un mesleğini, meşrebini, hareket tarzını, hizmet usulünü, metodunu biz bu müdafalardan ve layıkalardan öğreniyoruz. Zübeyir Alp abinin çok orijinal bir tespiti var. Diyor ki imani bahisleri okuyanlar ehli takva, ehli salahat olurlar. Fakat başka fikir, izim, ideoloji akımlara kapılabilirler. Düşünce sapmalarına düşebilirler. Eğer meslek ve meşrebe dair mevzuları, yani layıkaları okursa o zaman aldanmaz. Layıkaları okuyanlar hadiseler karşısında nasıl hareket edeceklerini öğrenirler. Ama müdafalara gelince müdafaları, mahkeme savunmalarını okuyanlar davasının müdafasıyla mücehhez olur. Yani böyle e, pısırık, korkak, ürkek değil. Yani ben hak bir davanın temsilcisiyim. Bu davada Bediüzzaman ve talebeleri böyle hakikati haykırmışlar der ve cesur, sağlam, metanetli olurlar. Şimdi bu sorunuzla ilgili e, üstadımızın kendi şöyle orijinal bir e, cümlesi var. Diyor ki ben Bugünlerde kısmen müdafalarla zihnen meşguliyetimden teessüf ederken, yani buna da vakit ayırıyorum, bunlarla meşgul oluyorum, böyle üzülürken kalbime geldi. Yani o meşguliyet dahi ilmidir. İman hakikatlarının neşrine, iman hakikatlarının serbest kalmasına bir hizmettir. Ve bu cihette bu da bir ibadettir. Ben de sıkıldıkça yüz defa temaşa ettiğim, yüz defa okumuş, kendi yazdırdığı eseri, yüz defa temaşa ettiğim nur meselelerini yine zevkle tekrar mütalaya başlıyorum. Hatta müdafaatları dahi nurun ilmi risaleleri gibi görüyorum. Afyon hayatında bunun teferruatı var. Hizmette biz tembellik sarmalına girdiğimizde, üşengeçlik, yorgunluk baş gösterdiğinde, stres ve ümitsizlik, yeis, karamsarlık bizim ufkumuzu kuşattığında biz müdafaları okuyarak şevk, moral, motivasyon ve gayretimizi artırabiliriz. Özellikle Risale dersi yapan hocalarımız, arkadaşlarımız ve biz geniş katılımlı halk derslerinde bu mahkeme müdafalarını okuduğumuzda adeta katılımcılar için bir sosyal terapi vazifesini gördüğünü bizzat müşahede ediyoruz. Metafizik gerilime geçmiş oluyoruz. Bunun için müdafalar yani tarihe bitmiş, olmuş bitmiş değil. El an şu an bizim dikkat etmemiz, okumamız, tekrar tekrar gündeme getirmemiz gereken kıymetli eserlerdir.
Hocam çok sağ olun. Bediüzzaman'ın savunma tarzı nasıldı? Ee, bu müdafalara bir nefis müdafası denir mi?
Şimdi Ahmet Bey, Bediüzzaman bir dava adamıdır. O her zaman davasını ve dava arkadaşlarını savunmuştur. Nefsi müdafaa, nefsi savunma, şahsını savunmamıştır. Bu yüzden Bediüzzaman Hazretleri mahkemedeki savunmalarında hapisten kurtulmak, özgürlüğüne kavuşmak için beraatını istememiştir. Risale-i Nur davalarında beraat etmeyi, yani beraat istemiş, beraat istemiş, beraatı hapisten kurtulmak, özgürlüğüne kavuşmak için değil, Kamuoyu nazarında Risale-i Nur'ların ve hizmetin aklanması için beraat istemiştir. Üstad ve talebelerin bütün müdafalarındaki ortak nokta en ağır ceza ile yargılanmalarına rağmen mahkeme heyetine yalvarmak, rica etmek, şahıslarının affedilmesi yerine Risale-i Nur'ların serbestçe okutulmasının sağlanmasını istemişlerdir. Üstad ve talebelerin mahkemelerdeki müdafaları şahsi bir müdafaa değildir. Tamamen hakkın müdafasıdır. Yani bir anekdot müsaadenizle aktarmak istiyorum. Bunun en açık delilidir. Ee, Risale-i Nur'un en önemli avukatlarından, hakikaten bir aksiyon adamı, mutlaka hayatının okunması gerekir. E, Bekir Berk, soyadı gibi Berk. Bekir Berk vekaletlerini aldığı Zübeyir abi ve Ceylan Çalışkan abiye gidiyor, diyor ki, yani şimdi diyor sizi ben mahkemede savunacağım. Şu iki şeyden birine karar verin. Sizi hapisten kurtarmak için mi savunayım, yoksa sizin fikirlerinizi savunmamı mı istersiniz? Soru bu. O zaman diyorlar ki fikirlerimizi hakkıyla savun. Risale-i Nurlar duyulsun ve Risale-i Nurlar kamuoyu nazarında aklansın, beraat etsin diyorlar. Bediüzzaman'ın yine aklıma gelen bir şey daha, anekdot daha müsaadenizle. Bediüzzaman'ın e, yani oğlum olsaydı ismini Serdengeçti koyardım ve böyle yetiştirirdim iltifatına mazhar olan kim? Osman Yüksel Serdengeçti'nin Üstada atfen yazdığı Said Nur ve Talebeleri başlıklı bir makale ilk olarak bin dokuz yüz elli iki yılının Mart ayında Serdengeçti Mecmuası'nın altıncı sayısında neşredilmiştir.
Nereden geçti?
Şu anda ise Bediüzzaman'ın tarihçi hayatında o tahliller kısmında vardır. Orada geçen bir paragrafta Osman Yüksel Serdengeçti diyor ki, Allah rahmet eylesin, mahkemelerdeki müdafalarını okuduk. Bu müdafalar bir nefis müdafası değildir. Büyük bir davanın müdafasıdır. Celadet, cesaret, zeka eseri, şah eseri. Niçin Sokrat bu kadar büyüktür? Bir fikir uğruna hayatı hakir gördüğü için değil mi? Said Nur en az bir Sokrat'tır. Fakat İslam düşmanları tarafından bir mürteci, bir softa diye takdim olundu. Onlara göre büyük olabilmek için ecnebi olmak gerek. O mahkemelerden mahkemelere sürüklendi, mahkumken bile hükmediyordu. Bu ve buna benzer şekilde anekdotlar Risale'nin değişik yerlerinde mevcuttur. Bunlardan anlıyoruz ki Ahmet Bey gerçekten e, üstadın müdafası hiçbir zaman nefis müdafası olmamıştır.
Hakkı müdafaa etmişlerdir.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Mahkeme müdafalarından alacağımız dersler nelerdir? Bunları okumak bizlere neler kazandırır hocam? Bunun üzerine de birkaç bizlere fikir verebilir misiniz?
Estağfurullah. Şimdi Ahmet Bey, mahkeme savunmaları, mahkeme müdafaları bizim için, bugün için ve bizden sonra gelecek bizim çocuklarımız, gelecek nesiller için birer tarihi belge niteliğindedir. Zulmün vesikasıdır. Tarihe not düşülmüştür. Yeni yetişen nesillere dava şuuru kazandırmak, onlar böyle ürkek, korkak, pısırıklıktan kurtarıp böyle bir dava şuuru kazandırmak, alnım ak, başım dik ve müsbet hareketin örneklerini işte göstermek için mahkeme müdafalarının iyi okunması, analiz edilmesi gerekir. Yoksa bunlar bilinmezse geçmişte kalmış kişisel birer müdafaa, nefis müdafası örnekleri kat'a değildir. En zor şartlar altında dayanılmaz işkencelere rağmen davasını haykıran, yolundan dönmeyen, davasından dönmeyen insanların fedakarlığıyla e, bu hizmet bugün bizlere kadar ulaşmıştır. O insanlara vefalı olmamız ve bu davaya sahip çıkmamız gerekmektedir. Bu şuurun kaybolmaması, unutulmaması gerekiyor. Bu da işte lahikaları, özellikle lahikalardaki o nur talebelerinin ve üstadın müdafalarını iyi bilmekle mümkündür. Bu müdafaa mektupları Bediüzzaman'ı, nur talebelerini, yani Risale-i Nur ve Risale-i Nur hizmetini daha iyi anlamamıza, içselleştirmemize, hazmetmemize yardım ediyor. Üstad, üstadımızın ve talebelerinin asıl davalarının ne olduğunu, yani bu Risale-i Nur hizmeti nedir? Bunu yansıtan bizim için bir belge niteliğidir. O yıllarda resmi ideolojinin dine ve dindarlara yaptığı zulümlerin sosyolojik analizi mahiyetindedir. Bediüzzaman'ın mahkemeleri Risale-i Nur'un ilanı, duyurulması hükmüne geçmiş. Anadolu'da Risale-i Nur ve hizmetinin mahiyeti bu şekilde e, duyulmuştur. Bediüzzaman sadece mahkemelerde değil, hayatı boyunca daima hakkı, İslam'ı, doğruları müdafaa etmiştir. Dolayısıyla üstadımız ve talebeleri ister dışarıda, isterse mahkemelerde olsun, isterse hapiste olsun, her zaman hakkın müdafi olmuşlardır.
Hiçbir dünya ve ahiret menfaatı beklemeden ve Risale-i Nur'ların dem ve damarlarına kadar sirayet ettikleri, yaptıkları o müdafalardan anlaşılan, başta üstadımız olmak üzere bütün ağabeylerimizi rahmetle anıyorum. O yok imkanlarla, kısıtlı imkanlarla Risale-i Nur'a sahip çıkan, mahkemelerde her türlü işkenceye rağmen hakkı haykırmaktan bir an için böyle geri durmayan o nur talebelerini e, hayırla anmak elbette bizlerin e, boynunun borcudur. Bunun için biz özellikle tarihçi hayatın o son kısmındaki tahliller bölümünü, o layıkalarda, şualarda geçen o üstadın, özellikle az önce ismini zikrettim, Nur'un avukatı dediği o abimizin, Zübeyir abilerin, Ceylan abilerin o mahkemedeki müdafalarını mutlaka e, okumamız, özellikle imanla alakalı ders yaptıktan sonra hemen dersinden sonra e, bir de buradan kısa bölüm mutlaka okumamız gerekir. Risale-i Nur'un tam bir bütün olarak anlaşılabilmesi için demek ki imani bahisler, layıkalar ve mahkeme müdafaları birbirini tamamlayacaktır. Allah razı olsun. Bana imkan verdiniz, konuşma imkanı lütfettiniz. Çok teşekkür ederim. Bu yayının hedefine ulaşmasını Rabbimden niyaz ederim inşallah.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir konuydu. Yani mahkeme müdafaları da özellikle günümüze bakan, günümüzde çok hani insanlar aynı zulme yaklaşık maruz kalıyor. Birkaç kişiyle sınırlı değil.
Ya
Binlerce kişi aynı zulme kal- maruz kalıyor. Hem kendilerine örnek olması açısından hem de bir yol tutup nasıl bir yol izleyeceklerini göstermesi açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
ben teşekkür ederim. Allah razı olsun. İnşallah hayırlı hizmetlere vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Amin. Allah razı olsun. Değerli izleyiciler, bugünkü konuğumuz Halil Şimşek hocamızdı. Kendisiyle mahkeme müdafalarını konuştuk. Başka bir yayında görüşmek üzere demeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Başka bir yayında görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.